Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Yunanistan, İsrail'den kiralık Heron istiyor. Değerli izleyenler, Yunan medyası Yunanistan'ın İsrail'e yapacağı bir nokta altmış sekiz milyar dolarlık yirmi yıl süreli savunma anlaşmasının detaylarını yazdı. Türk İHA ve SİHA'larının sahadaki üstün başarısını gören Yunanistan ordusunun İsrail'den iki adet kiralık U A V Heron insansız hava aracı istediği belirtildi. Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandıran Yunanistan'ın İsrail'e yapacağı bir nokta altmış sekiz milyar dolarlık yirmi yıl süreli savunma anlaşmasının detayları ortaya çıktı. Yunan basınının haberine göre iki ülke arasında yapılan savunma işbirliği anlaşması kapsamında Atina yönetiminin hedefinin kısa vadede hava kuvvetleri envanterlerine İsrail yapımı insansız hava araçları Heronları katmak olduğu aktarıldı. Yunan basını Atina yönetiminin Azerbaycan ve Suriye'de büyük başarılara imza atan Türk İHA ve SİHA'lara karşı Heron insansız hava aracını envanterlerine katmak istediğini yazdı. Yunanistan'ın İsrail'e imzaladığı savunma anlaşması çerçevesinde üç ay sonra insansız hava araçları Heronların Eğriboz Yarımadası'nın doğusundaki İskiri Adası'ndaki yüz otuz beşinci hava üssüne geleceğini yazan Yunan medyası, Heron eğitimi için Yunan personelin Tel Aviv'de eğitime başlayacağını aktardı. İsrail ile Yunanistan arasında yapılan savunma anlaşması çerçevesinde iki adet Heron tipi İHA'nın satın alınma opsiyonuyla toplamda otuz dokuz milyon euroya üç yıllığına leasing yöntemiyle kiralanacağı öğrenildi.